Şu an.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bu arada yanımda Kadir de var. Onu da söyleyeyim.
Evet, bu da bir arkadaşım var yanımda, Cevahir. Ben de videodayım bu arada. Şey, bugün yeni karakter geliyor arkadaşlar. Kupa yoluna.
Aynen. Bu arada ilk gösterim kısa süre sonra başlayacak diyor.
Oh yeah.
Bekleyelim biz biraz.
Evet.
Bekleyelim.
Arkadaşlar Brawl Stars'tayım şu an. Ben Cevahir'de başka şeyde.
Şu an ben YouTube'dayım. E, Brawl Talk'u bekliyorum.
Ben de buradayım, direkt bunu bekliyorum.
Şu an yabancılar hep yazıyor. Bilmiyorum.
Arkadaşlar.
Bir tane Türk var. Nurten Kılıç O M G yazmış. Selam olsun ona da buradan. Tanımıyorum ama.
Arkadaşlar bu arada direkt alacağımı düşünüyorum çünkü on altı binde gelmez herhalde zaten en son kupa yolu karakteri sekiz binde.
Bir de otuz binde geliyor.
<laughs> Lazali falan direkt alır zaten otuz bindeyse ben alamam şu an. Yani on yıl sonra alırım. Yok on yıl değil de iki ay sonra falan alırım otuz bin kupayım.
<laughs> Yok.
Yani
üç ay diyelim. Hadi başla ki bir dakika sonra. Çünkü şurada dört buçuk yazıyor.
taş çatlasın
Bir yıl. Bin yıl.
yedi ay.
Hmm.
Arkadaşlar hadi be ya. Bugün dört tane video attım arkadaşlar.
Ben dün bir tane video atmıştım arkadaşlar. İzlediyseniz, izlemediyseniz izleyin. Bu arada
Arkadaşlar biraz sessiz ol olacağım ben.
başlasın artık. Başlaması lazım. Başlasın artık ya. Bu arada başladı.
Yemin et.
Başlıyor yani. Başlıyor.
Arkadaşlar geliyor.
Dur şimdi kendi sesin gelsin. İki dakika, iki dakika.
Bir dakika sonra.
Evet arkadaşlar, bu videoya tamı tamına on like gelsin ya. on like.
Benimkine de kırk like gelsin o zaman beyler.
Aynen. iki bin yirmi sekiz.
Bir maç mı atsam ki?
At bence.
Girdim arkadaşlar, canınız sıkılmasın.
Arkadaşlar müzik Kadir Çoban'a uyarlı.
Arkadaşlar beatbox'cıyım.
Teşekkür ediyoruz.
Beatbox'cıyım.
Ben de mi oyuna girsem? Bir dakika sonra. Bir dakika. Tamam. Ee, ben de oyuna giriyorum artık.
Arkadaşlar kolum kırık, o yüzden tek elle oynuyorum. Bakmayın, mal gibi geziyorum ortalıkta amına koyayım ya.
Şu an on altı otuz birde başlayacak.
on altı otuz.
Benim Ege.
Neden otuz bir karıştı? Neyse neyse neyse.
Ben hemen Albayrak'la bir gireyim.
Senin anana ha. Dur. Abi kaç ya.
Az kaldı. Ben tek girdim. Video kısa olsun istemiyorum.
Ben de yanlışlıkla çift girdim. Ağlıyorum şu an.
Şimdi biraz internette sorun mu var bilmiyorum.
Hmm.
Albayrak çok güzel ya.
Adamın ismi Kara'ymış.
İsmi neymiş?
Kara.
Kara.
Yani öyle koymuş ismini. Gerçek ismini bilmiyorum. Ben de beyaz kardeşim.
Şimdi şu yükleri kırayım. Burada adam var diye biliyorum ama.
Hayırdır kardeş?
Şöyle bir bakayım.
Amına saplarım senin ha.
Orada bir Crow. Bak. Brawl Talk başladı mı acaba bilmiyorum.
Hay ebeni. Bu arada gelmiş olabilir şu anda karakter.
Yok. Şu an güncelleme gelmedi mi? Oğlum ben attıktan sonra gidiyor lan. Dur abi internet gidiyor dur. Öldüğüm an gireceğim.
Aga hala beş kişi var ya. iki dakika geçti kanka bu arada. Geldi karakter.
Geç gelmiş mi?
Geldi. Şu an karakter geldi.
Bence gelmedi. Yarın mı gelecek? Ona dur. Aga öldüm. Neyse kupa düşmedim. Kupa almakta. Artı altı aldım. elli iki jeton. Kupalar kupalar gelsin de. Bu arada başladı galiba.
Ölürsem kupa kaybetmiyorum abi. Geldi mi karakter kanka?
Bir saniye. Daha dur.
dört dakika. Bir kupa aldım. Üçüncü oldum. E gelmedi.
İlerletiyorum şöyle.
Gelmedi beyler.
Ha geldi.
Hani oğlum? Ha, video geldi.
İlerletiyorum. Dur. Yeni karakter. Dur.
Sutu. Geldi mi?
Geldi.
Hani?
Bu ya.
Yok hani?
Hayır daha gelmemiş.
Yarın mı gelecek?
Ne bileyim. Anlamıyorum. Sen İngilizce biliyordun. Ne diyor?
Diyor ki dalağını sikeyim. Diyor ki karakter bomba.
Ultisi ne? Ha ileri mi diyor? Ult.
Hayır aks. Aga bok gibi karakter.
on bin.
Tamam biz hemen alıyoruz.
Alıyoruz biz.
Arkadaşlar tahminim doğru çıktı lan on binde.
Benim de tahminim.
Aa, karakter şey, skin de gelmiş. Skin'i yiyeyim.
Futbol diyor.
Oy!
Ha, P S G. Ha ne verecek? O P S G mavi.
Aga be! Benim kolum kırık abi. Ben bunu yapamam ki.
Aga be. Yardım ederim.
Aga otuz taşa mıymış? Aga Akıncı bu almasaydım alabiliyordum P S G'yi.
Ben almam ki otuz taş verip. Asla.
Niye?
Hayır abi ben biriktiriyorum.
Aha!
Ne?
Kulüp kupa yolu. Beyler kulüp kupa yolu geliyor.
Kulüp kupa yolu mu geliyor? Ben şu an mal izliyorum, hiçbir şey anlamadım.
Yani kulüp dedi, kupa dedi, yolu dedi.
Kulüp kupa yolu.
He. Beyler videoyu izletemiyorum size. Telif atarlar, sikerim onları şimdi.
Telif müzikte olmuyor mu? O o.
Oğlum videoyu izlerken telif atarlar. Neyse arkadaşlar videoyu ben durduruyorum. Karakter geldiğinde açıyorum.